Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok çok iyiyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda size güzel e, margarinsiz, yani katı yağsız güzel bir tuzlu kurabiye tarifi vereceğim. Malzemelerini gördünüz. Yine size tekrardan e, göstereyim. Hani e, hangi malzemeyi ne kadar kullanacağımı. Hadi gelin size malzemeleri göstereyim. Sonra da yapımına geçelim. Evet arkadaşlar. Önce şöyle bir çay kaşığı kadar tuz kullanacağım. Bir su bardağı nişasta, iki su bardağı un burada, bir su bardağı sıvı yağ, bir yumurta kullanacağım. Ee, sarısı üzerine, beyazı da içine olacak. üç yemek kaşığı sirke, fark etmez arkadaşlar. Ben beyaz sirke kullanacağım. Ve bir paket kabartma tozu. Üzerine de süslemek için susam kullanacağım arkadaşlar. Zaten malzemeleri sizlere açıklama bölümüne yazarım. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle yumurtamın, bir yumurtamın e, beyazını alıyorum. Ve bir çay kaşığı tuzla beraber iyice çırpacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ben önce sıvılardan gidiyorum. Sonra üç yemek kaşığı sirkemi ekliyorum. Onları da iyice karıştırıyorum. İyice çırpıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi unumu ekleyeyim. Onu da iyice çırpayım biraz. Buğday nişastam. Arkadaşlar nişasta fark etmiyor. Ve kabartma tozu.
Şöyle toparlayalım. Hı. Ve yoğurma işlemi. Evet arkadaşlar, ben size yoğurduğum kısmı göstermedim. Ee, çünkü zaten yumuşak bir hamur olması gerekiyordu. O kısmı göstermeye gerek duymadım. Ve kulak memesi e, kıvamında bir hamur olacak. Arkadaşlar isterseniz kalıpla şekil verebilirsiniz, isterseniz elinizle şekil verebilirsiniz. Ben böyle e, pratik bir şekilde hani yuvarlak e, yapmak istedim. Zaten çocuk da <laughs> olunca malum izin vermiyor. Kaç kere video bölünüyor arkadaşlar. O yüzden de açıkçası e, yoğurma kısmını göstermedim. Şimdi ayırdığımız yumurta sarısını kurabiyelerimizin üzerine e, sürüyoruz. Bugün o kadar çok yoruldum ki konuşamıyorum bile. O yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Dil sürçmesi olduysa affola. Şimdi ben bunları sürüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi yumurta sarısını da sürdüm. Sıra geldi susamımızla süslemeye. İsterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Ben susam kullanmayı tercih ettim. Evet arkadaşlar, böyle bol bol kullanırım ben. Severim. Evet arkadaşlar, şimdi susamlarını da döktüğümüz kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derecelik fırına vereceğiz. Tabi bu fırınınızın durumuna bağlı. İsterseniz yüz seksen derecede de pişirebilirsiniz. Üzeri kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim kurabiyelerim böyle piştiler. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Tadını da bilmiyorum. Bakalım.
Nasıl olmuş? Evet, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere şöyle sıcak suyum var ve bir tane bulaşık makinesi tabletim var. Ben bunu sıcak suyumun içine atıyorum ve onun erimesini bekleyeceğim. Ee, arkadaşlar gerçekten bulaşık makinesi deterjanı dolapları gerçekten parlatıyor. Ee, ben buna ek olarak beyaz sabun da e, ekliyordum, rendeliyordum. Fakat benim beyaz sabunum kalmamış. Siz beyaz sabun da ekleyebilirsiniz. Şimdi ben e, bu e, tableti eritip hemen dolaplarımın kapaklarını silmeye başlayacağım. Sizlere de biraz biraz göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dolap işini bitirdiğimize göre şimdi size bir e, temizlik tüyosu daha vereceğim. Şöyle ki çaydanlıkla alakalı. Gördüğünüz üzere şöyle sapsarı olmuş içi. E, malum çaydanlık yani olabiliyor. Peki e, bunu nasıl beyazlatacağım? Arkadaşlar bir tatlı kaşığı toz çamaşır deterjanı kullanacağım. Bir tatlı kaşığını dökeceğim. Sonra üzerine biraz su alacağım ve kaynatacağım. Ondan sonra da döküp tekrar yıkayacağım arkadaşlar. Şimdi gelin yapalım ve sonucu beraber görelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle koydum. Bakın böyle köpürdü. Şimdi bu kaynayacak ve e, ben bunu tekrar temizleyeceğim. İçi bembeyaz olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın böyle kaynıyor. Şimdi ben bunu temizlemeye geçeyim. Evet arkadaşlar. Bakın. Yani daha temizlemeden bile bakın ne kadar etki etti. Evet arkadaşlar, bakın içi tertemiz oldu, görüyorsunuz. Yani belki bazılarınız kimyasal diyecektir ama kullandığımız her şey kimyasal. Ee, ben bu yöntemle demliğimin içini temizliyorum. Size de tavsiye ederim. Gördüğünüz ilk halini de şimdiki halini de. Yani kullanıp kullanmamak yani e, size kalmış bir şey. Bu benim önerimdir, tavsiyemdir. Denemek isteyenler deneyebilirler arkadaşlar. Gerçekten sonuç mükemmel oldu.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir videomuz daha bitti. Ben gördüğünüz gibi bayağı bir yoruldum. İşlerimi tamamladım. Sizlere de nasıl yaptığımı gösterdim. Bayağı bir yoruldum gerçekten. Üzerine de dedim şöyle eşimle beraber dibek kahvesi yapayım. Beraber içeriz. Yani e, inanın yaptığım kurabiyeleri yemeye takatim kalmadı. Zaten ben bir iş yaptıktan sonra e, mutlaka üzerine kahve içerim ki hani yorgunluğumu alsın. Bilmiyorum, sizler de öyle misiniz? Çaycı mısınız? Kahveci misiniz? E, yani kimisi var çay çok sever yorgunluğun üzerine. Kimisi var kahve e, sever. Ben kahve taraftarıyım. E, sizlere de ikram etmek isterdim. Siz e, değerli arkadaşlarıma, e, takipçilerime. İşte bakalım, belki bir gün nasip olursa ikram da ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuz da bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için, bugünüme eşlik ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Aramıza, ailemize yeni katılan arkadaşlara da ayrıca teşekkür ederim. Bu arada e, kanalımıza hala abone e, değilseniz abone olmayı, e, videomuzu izledikten sonra beğeni ve yorum yapmayı, bildirimleri açmak için de e, zili tümü konumuna getirmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizin destekleriniz bizim için çok çok önemli. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.